Evet arkadaşlar, bir ay sonra tekrardan yanınızdayım.
Gelmez. Peki bir şey diyeceğim. Kopyayı yapıştırdım. İki adım attım. Kirlendi. Okumuyor. Ne yapacağız? Ya da gittin çamura falan bastın.
Ama YouTube kanalımı kapattım.
O ne olacak?
Yani YouTube kanalında öyle hiç video yapmayacağım diye düşünmeyin.
Bu adam ne yapıyor? Stadyumda telefondan görebilmek için dürbün mü açıyor? Abi zeka arttı şu an. Bak zeka buralara kadar geldi.
Bir ay önce en son videomuzu attık.
<laughs> Şu an çok zeki hissediyorum. Bir kere ben de stadyumda maç izlemiştim.
O videoyu da attığım için size şimdi bay bay demiyorum.
Hiç kimseyi göremedim. Çünkü çok uzak. Dürbün kullansan böyle gözlerin bir şekilde olacak, bir şey olacak.
Bir dakika bekleyin, bir dakika bir şey var.
Dürbüne yasla telefonu, izle oradan Full HD. Maça giderseniz kullanın. Yılbaşı ağacı süsleyenlere sesleniyorum. Ağacınızı bozmayın.
Tamam.
Etrafını şöyle streçleyin, kaldırın.
Şimdi hem yarın Roblox videosu gelecek.
Ondan sonra tekrar kurun. Hiç öyle dekorasyonla mekorasyonla uğraşmazsınız.
Yani Kayra ile Doors videosu.
Bu hem zekice hem de bana biraz üşengeç işi geldi.
Tabii Kayra'yı soracağım daha gelebilir miyim gelmez mi bilmiyorum ama şimdi size bir şey söyleyeceğim.
Ne demişler? Bill Gates mi demiş? Ne demiş? Bir işi yaptırınca üşengeçlere yaptırırım.
Şimdi tek diyeceğim şey şu.
En kolay yolu bulur demiş ya. Şu an vinç operatörleri acıktıklarında ne yapıyorlar onu görüyorsunuz.
Buradan videoyu beğenip abone tuşuna basarsanız bu sefer o çekilişi gerçekten yapacağız.
Aşırı zekice değil mi ya? Sal aşağı vinci, yemeği taksiden yukarı çek. Bu videoyu görmeden önce bana sorsalardı sence vinç operatörleri nasıl yemek yiyordur diye. Ne bileyim aşağı iniyorlardır, ondan sonra geri çıkıyorlardır derdim.
Kanala abone olma çekilişini gerçekten yapacağız.
Demek ki benim IQ 900 değil 820 falan.
Yani şimdi kim kazanırsa, o çekilişi kazanırsa onun kanalını takip edeceğiz.
Bahçeli bir eviniz mi var? Temizlenmesi mi gerekiyor? O zaman hava üfleme makinesini bağlıyorsunuz uzaktan kumandalı arabaya, veriyorsunuz.
Bu çekiliş